Bu ayaklar da çok mühim muhtemelen böyle. Ayak muhtemelen. Genelde camilere bakıyorum cemaata, ayaklar açık oluyor, V gibi oluyor ayaklar. İki ayak böyle. Bir doğuya bir batıya bakıyor böyle böyle. İki ayak da kıbleye bakacak, kıbleye. Namaz insanı her şeyi kıbleye dönecek, her şeyi böyle. Ayakta, iki ayakta böyle, düz olacak böyle, paralel birbirine, kıbleye dönecek muhtemelen. Ayak parmakları kıbleye dönecek böyle, düz olacak böyle. Bir de Hanefi'de arası az açık olacak böyle. Bir eli sıcak kadar. İkisi arası böyle. Kimisi ayağını fazla açıyor, biri sağa bakıyor, biri sola bakıyor. Bunlar sünnete aykırı. Böyle. Yani namazın bunlar tam tuzunu, zevkini gideren şeyler bunlar böylece. Şafii'de yine ayakları paralel olacak. Ayağını açacak Şafii'de biraz böyle. Bir kul diyor Peygamber secdeye gittiği zamanlar onun bütün azaları da secdeye gider. Her azanızı kıbleye çevirin. Her azanızı kıbleye çevirin böyle böyle. Eğer secdede iki ayak yerden kesilirse, kişi böyle dizine basar da ayağını keserse yerden bir rükün, yani secde miktarı ayakta yukarıda kalırsa o secde sayılmıyor muhtemelen böyle. Ayakta yere dokunacak. Neresi ayağın tabana muhtemelen. Secdeye varan kişi ne yapıyor bazıları? Ayağını dik koyuyor muhtemelen böyle. Olmaz muhtemelen. Parmak uçları yer çarpma sayılmıyor. Yani bu çok mühim secde muhtemelen. İki ayağın parmakları bükülecek, kıbleye doğru dökecek. Ayak parmakları basacaklar. Dik olsun ya ters olsun, o zaman ayak yere değmemiş oluyor muhtemelen böyle.